Ben bir aytendir tutturmuşum. Oh ne iyi. Ayten içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin. Biraz ayten sürüyorum. Güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum. Şiirler yazıyorum ayten üstüne. Saatim her zaman ya aytene beş var. Ya ayteni beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğümü. Gözümü yunsam aklımdan ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden aytendeyiz. Günlerden ayten ertesidir. Odur gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıldığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda gücenirim. Ayteni övecekseniz ne ala, oturabilirsiniz. Bir kadete sizinle içeriz. Ayten'le iki laf ederiz. Onu siz de seveceksiniz benim gibi. Ama yağma yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm. Üşümem. Üç kere adını tekrarlarım. Karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil. Aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki dört elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun.